Arkadaşlar selam. Ee, Rise Online'da görev yapıyordum. İ B P kasmak istedim. Yıllardır Knight'tan sıkıldık. Bir boku çıktı artık zaten. Ee, Cosper'lar, sanal P C'ler. Geldim bir de buraya ne göreyim? Bir baktım. Bir kişi tutmuş. Bir tane çar kasıyor. sekiz tane çar kasıyor. Yine aynı şekilde sanal P C'ler olduğunu tahmin ediyorum. Cosper'lar cevap vermiyorlar. Yani bilmiyorum artık Rise Online adminleri, G M'leri hani bu duruma artık el atar mı, atmaz mı yoksa oyunun e, bok olmasına müsaade eder mi? Hani orasını bilemiyorum. Sadece ben bunu bir video kaydına almak istedim. Umarım yani ilgili kişiler bu videoyu görür ve gerekeni yapar. Yani adama da baksanıza elini döşüyor. Ne bileyim belki hani bizim burada gördüğümüz yedi çardır. İçeride var belki yirmi çar daha. Değişik. Neyse, umarım ilgililer bir şeyler yapabilirler.